Kadınların özgürleşmesi ve erkeklerin eski rol anlayışı çakışınca, yani o ataerkil düşünce yapısı, ilişkilerde ne gibi çatışmalar oluyor? Kıskançlık görebiliyoruz Selin Hanım.
O zaman yani evlenen kadına şaşarım doğrusu. Evlendikten sonra ben bunu şunu istiyorum demek olmaz.
Eski Türkiye ile yeni Türkiye'yi kıyasladığınızda ilişkileri nasıl değerlendirirsiniz?
Benim de zamanımda babam arkama asker takardı bir yerden bir yere giderken <laughs> yalnız gitmeyeyim diye. Gece çıkmam yasaktı, partilere gidemezdim. O sıralarda göğüsler açık geziyorlardı. Ben ve eşim ikimiz de böyle baka kalmıştık. Sen yapmıyorsan yapmazsın. Canın istiyorsa bakarsın. Şimdi bu ahlaksız mı? Değişmiş. Dünya değişti. Merhabalar. Ben Selin Karacehennem, evlilik ve ilişki terapisti. Her günkü beni seyrederek, dinleyerek yüzlercesinin içinden problemlerinize yardımcı olan kişiyim. Siz gidiyorsunuz o akıllı beyinlerden alıyorsunuz. Ben de burada size <laughs> Selin'in kafasından anlatıyorum. <laughs> Evet, suallerinizi bekliyorum. <clears throat>
Selin Hanım, kadınların özgürleşmesi ve erkeklerin eski rol anlayışı çakışınca, yani o ataerkil düşünce yapısı, ilişkilerde ne gibi çatışmalar oluyor?
Şimdi karısı başka düşünüyor, erkek başka düşünüyor.
Kadınlar artık daha özgür ama erkekler de daha tabii ki ataerkil bir toplumdan geldiğimiz için de belki kadını biraz daha fazla evde istiyor. Belki çalışmasını istemiyor.
Ama bunlardan artık kurtulduk. Öyle çalışmamak, kadın evde oturacak, yalnız çocuk bakacak yok. Kadın o kadar erkek kadar üniversiteye gidiyor, çalışıyor, senelerini veriyor, doktor oluyor, mühendis oluyor, her şey oluyor. Yani o kadınla evlenmeden evvel düşüneceksin. Bunu evde oturtmak diye bir hadise olamaz. Ya da başı açıksa kapatmak, kapalıysa açtırmak, bunlar yok. Bunlar evlenmeden evvel nişanlıyken ya da sevgiliyken neyse bunlar konuşulacak. Çocuk ne zaman yapılacak, kariyer çok önemliyse, çok iyi para kazan. Mesela Amerika'da ben oradayken bile bana diyorlardı ki, yani bana demiyorlardı da kendileri diyorlardı. Hangimiz daha çok para kazanıyorsak o çalışıyor, diğeri evde çocuklara bakıyor. Öyle anneler bakıyor falan gibi adetleri <laughs> yok yani katiyen. Onun için bunların hepsi düşünülür. Mühim olan karşılıklı birbirine dayanmak, güçlü olmak, sevmek, saygı duymak. Ya da param varsa ona göre birini tutuyoruz, evde bakıyor çocuğa ama şunu da söyleyeyim.
O çocuğa bakıyor ama mesela benim şahsen aklım evde kalırdı. Babysitter vardı orada. Babysitter falan ama çocuğa nasıl bakıyor bakalım? İyi mi bakıyor, kötü mü bakıyor? O evin içine bilmem ne koysan olabilir. Yani bunların hepsi masraf. Bunların hepsi önden düşünülecek. Tavsiyemdir. Çocuğunuzun o en tatlı, her tatlı yaşında tatlı ama en bana göre en şeker zamanlarında kalkıp da o günleri bir başkasının görmesinin yerine kendiniz görün. Eğer yardımcı tutmak istiyorsanız yine tutun. Ama çalışma hayatı, önceliği çalışma hayatına verirseniz her şeyiniz tazeyken belirli bir seviyeye yükseldikten sonra çocuk yapabilirsiniz. O zaman da gayet güzel hem kariyer hem çocuğunuz, onu anaokuluna bırakılır, işte gidilir, çalışılır, tekrar gelinir, alınır vesaire vesaire. Böyle bir planlamayla gelin. Yani öyle eve kapatmak, sen çocuk bakacaksın demek, çalışmayacaksın demek bana göre doğru değil.
Bazen bunun altında yatan neden olarak kıskançlık görebiliyoruz Selin Hanım.
O zaman yani evlenen kadına şaşarım doğrusu. Sen bunu göre göre nasıl evleniyorsun diye sorarlar adama. Yani onun için demeye çalıştım. Muhakkak çocuğunuza da kariyerinize de evleneceğiniz insana bakacaksınız. Bakalım nedir onun anlattıkları. Sana daha evvel hayır istediğin gibi çalışabilirsin, evde oturmayacaksın, çocuğa bakmayacaksın, annemin evini temizlemeyeceksin. Bunlardan hiç bahsetmeyip evlendikten sonra ben bunu şunu istiyorum demek olmaz. Daha evvelkiyle sonraki aynı olmalı. Ne yazık ki çok değişiklikler oluyor. Mış gibi yapıyorlar. Evlendikten sonra da zorbalıkla işte olmaz tabii. Olmaz. Yapılacak şey belli.
Eski Türkiye ile yeni Türkiye'yi kıyasladığınızda ilişkileri nasıl değerlendirirsiniz?
Bana sorarsanız şimdiki Türkiye eskiye nazaran nasıl anlatayım 100 kere falan iyi. Bir kere iki kere değil, her şey çok iyi. Bütün dünya şu anda aynı şeylerle uğraşıyor. Biz zannediyoruz ki yalnız kadın ölümleri bizde ya da yalnız bilmem trafikteki kapışmalar bizde. Her yerde var. Her yerde. Ama onlar işte televizyona getirmiyorlar. Sanal medya bununla uğraşmıyor. Ben de bilmiyorum neyle uğraşıyorlarsa uğraşıyorlar. Ama işte dediğimi unutmayın. Muhakkak surette yani Türkiye şu anda harika. Bana sorarsanız her yönüyle çok iyi. Bir takım şeylerde insanlarımız çok çabuk adapte ettiler kendilerini. Öyle bir hani zorla yapılan bir şey yok.
Dünya ile aynı hızda gidiyoruz. Dünya dediğim kendimize örnek aldığımız Batı dünyası diyelim. Yine de herkes günah vesaire konuları hariç Allah'ına da inanıyor. Beş vakit istiyorsa yapıyor. Sonra mayosunu giyiyor, denize giriyor. Bunların hepsi yapılabiliyor. Sana bağlı. Hiç kimsenin bir art niyeti yok. Böyle gelmiş, böyle gidiyor işte. Bence çok iyi durumda Türkiye.
Peki biraz da dejenere oldu diyemez miyiz?
Dünya dejenere oldu. Yani siz zannediyorsunuz ki dışarılarda hiç bunlar yapılmıyor. Nereye gitseniz onların konuştuğu dilde bunlar var. Ay ne biçim yapıyorlar. Bir zamanlar ben eşimle Côte d'Azur, Fransa'nın güneyinde çok güzel bir yer. Böyle o sıralarda göğüsler açık geziyorlardı. Ben ve eşim ikimiz de böyle baka kalmıştık. Ay arkana baksana diyordum ve şimdi dedik sen kendi arkana bir bak. Yani <clears throat> yemek yediğimiz güzel yerlerde, evet çok iyi yerler demeyelim, hani öğlen yemeği atıştırıyoruz. Oradaki böyle hanımlar vardı bir. Ah işte bunlar ne hale getirdiler Fransa'yı. Bak üstleri açık geziyorlar, ne ahlak kaldı. Ve ben böyle şaşarak dinlemiştim kadının söylediklerini. Öyle orada bir dükkanı olan bir kadıncağız yani konuşuyor. Hiç sormadık da ona ne düşünüyorsun, ne yapıyorsun diye. Ama demek ki her yerde hep böyle nostaljik takılırsan geçmişten ah bizim zamanımızda neydi, ah bizim zamanımızda bayramlar şöyleydi, bilmem neler böyleydi. Ben küçükken de anneanne aynı şeyleri söylerdi. Aa işte biz ne kadar güzel yaşardık, şuydu buydu. Tamam, her zamanın belirli bir gidişatı vardır. Onlara ne bana uymuyor diye ahlaksız diyebiliriz, ne bilmem ne diyebiliriz. Sen yapmıyorsan yapmazsın ama aşağılamazsın. Canın istiyorsa bakarsın. Ah vah diye içinden geçir istiyorsan. Ona karışmam ama ne günlere geldik, işte şey bitti, o bitti, bu bitti. Bence böyle şeyleri düşünmeyelim. Zamana adapte olabildiğimiz kadar olalım. Onun haricinde de boş verelim böyle şeyleri.
Evet. İzlediğimiz filmler peki bizim ilişkilerimizi, sosyal hayatımızı etkiliyor olabilir mi?
Her yerde örnek alınır tabii ki, yani o filmler ama herkes bilir ki o başka bir milletin filmi. Ama dikkat edin, genel anlamda ahlakta, düzgünlükte, doğrulukta hep aynıdır. Yani bir takım adetler değişiktir, diller değişiktir. Yemin ederim herkes üç aşağı beş yukarı aynı konulara hayır diyor, aynı konulara evet diyor, aynı konuları yadırgıyor. Hani eğer <clears throat> Zamana uymak istiyorsanız yapabildiğiniz kadarına uyarsınız. Uyamadıklarınızda yardım alırsınız. Mesela bu sanal şeyler, yazışmalar filan. Bana diyorlar ki yolda gör beni sevenler. Ya Selin Hanım hep YouTube yapıyorsunuz, onu bile söyleyemiyor da işte yani şunlarda çıkıyorsunuz. Hiç televizyonda çıkmıyorsunuz. Ne olacak işte siz de oradan takip edin diyemiyorum. Bana diyor ki kadın ne güzel dolma sararken sana bakıyordum, seyrediyordum diyor falan filan. Onun da fikri bu. Yapabildiklerinizce böyle tükaka dememek lazım. Bunu yapanlara ahlaksız dememek lazım. Benim de zamanımda babam arkama asker takardı bir yerden bir yere giderken <laughs> yalnız gitmeyeyim diye. Gece çıkmam yasaktı, partilere gidemezdim, flört edemezdim. Hepsi geçti. Şimdi ne flörtün de ötesi. Benim bile sakın ha falan dediğim konular ne olacak ya deniyor. Şimdi bu ahlaksız mı? Değişmiş. Dünya değişti. Her 20 senede bir. Şimdi daha da hızlı gidiyor. Her 10 senede bir. Dünya kadar değişiyor her şey. Uyabildiklerine uyarsın, uyamadıklarına da tükaka demezsin. Seyredersin. Çok canın istiyorsa tüh keşke benim <laughs> zamanımda da böyle olsaydı dersin. O kadar. Zamana uymak lazım. Uyabildiğin derecede.
Teşekkür ederiz.
Oldu. Başka konulara geçeceğiz. Onu da diğer seferlere saklayalım. Haberlerinizi bekliyorum. İyi günler diliyorum.